Herkese merhaba, ben reembey. Ee, şu anda canlı yayında alfa pack'lerimizi açacağız. İlk önce e, etkinlik paketlerini açacağım. Sonra da biriktirdiğim yirmi dört adet pack'i açacağım. Bu video birazcık az olacak ama etkinlik paketleri olduğu için içinde güzelce açmayı düşünüyorum. Şu anda da canlı yayındayız. O yüzden YouTube için de böyle bir giriş yapayım dedim. Evet, serice başlıyorum abi. İlk paketle. Ee, bana iki tane paketten çok çok kötü skin çıktı ama inanıyorum ki bu açtıklarımdan güzel şeyler çıkacak. Tamam. Kötü bir başlangıç ama hiç önemli değil. Daha on altı tane daha paketim var derken. Bak çok hızlı, gördün mü chat? Tak tak tak. Bak. Tak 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 tak. Oldu. Sarımızı açtık. Tamam, o sarıyı unut. O sarıyı unut. Sırada bu sarı. Tamam, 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 bitti. Sırada bu sarı. O sarı hiç çıkmadı. O sarı hiç çıkmadı. Çok güzel abi. Güzel ama Rum'u severim. Yaşlı ablama bir tane başlık gerekiyordu. Çok iyi. Kayıt main no brain. Eko'nun üstünü de çıkarttık mı? Tamam, başka bir şey gerek yok. Eko'nun üstü, bir de Vamai'nin kafalığı. Tamam. Başka? Bu paket açılımından başka hiçbir şeye gerek yok şu an. Şuna gerek yok yani. Şu an bak mesela şu şu çıkardığımız silah hiç gerek yok. Kullanmıyoruz ki zaten. Buna da hiç gerek yok. Neyse. Hadi bunlar tadı tuzu olsun. Hadi bu da tadı tuzu olsun. Bu da karabiberi olsun. Hadi bu da olsun. Kaç tane kaldı? yedi tane. Karmayın full collection aldı. Hepsi çıkacak. Yok yok, full hepsini almadım ya. Az az on altı paket mi aldım? Geldi Luna. Ne oldu? Geldi bir sarı daha. Hangi başka ne sarı vardı ki? Şey vardı şey. Eee Vardın vardın. Şaka mı bu? Bu sarı mı? Bu sarı değildi oğlum. Bunun sarılıkla uzaktan yakından alakası yoktu. Neyse tamam, bu da artık karabiberin başlığı falan, tamam mı? Dur.
Fötür şapka severim. Wamai vardı, Wamai. Vardın, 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 vardın. Vardın, vardı. Çıktı, şu anda çıktı abi. Eko'nun kafalığı çıktı. Silahı çıktı. Son kostümü abi. Son kostümü. Hadi. Hadi. La bunu daha yeni çıkardık. Ha bu şeyi çıkardık biz. Ee, Gridlock'taki A U G'a çıkardık. Bu da düz A U G'muş. Aslında Wamai'de kullanılır. Wamai'nin o zaman bir kafalığı çıkmadı mı? Bu son pekimiz miydi? Aa güzel, Hibana tamamlandı. Çok iyi, easy. Son paketim olabilir bu. Hadi yüzümüzü güldür artık. Maestro'yu da full tamamladık. Son paketimiz değilmiş. Şimdi güldür yüzümüzü. Fuse'u da tamamladık. Tamam abi. Fuse, ee, Maestro, Hibana. Bu üçü tamam. Wamai'nin üstünü aldım. Şöyle gidelim bir Wamai'ye bakalım. Cıl'la alakalı. Ama bu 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 kombini de seviyorum arkadaş. Yani şimdi gidip ben sırf bu çıktı diye kırmızıyla bu da baksana çok şey duruyor yani, absürt duruyor. Hani buna şapka lazım yani. Hani aşağısı şey, üstü apayrı. Neyse. Normal paketlerimizi açalım. Buradan en azından bir tane şey çıkmasını bekliyorum. Abi nasılsın demiş. Körner, iyiyim kral. Sen nasılsın? Sağ olasın on beş liralık milyar milyonluk bağışın için. Teşekkür ediyorum. Para kasarız ya. Yani illaki kasarız. Aa bu bende yok muymuş? Allah Allah. İyi, güzel başladık. Çok iyi morla başladık bir de yani. Ahududu çıktı. Bunlardan hepsinden beyaz çıkacak herhalde. White noise. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Texas. Kaç tane beyaz çıkardık? İstiyorsanız onun rekorunu kıralım bu yayın yani. Şey mi bu gece? White, White Noise Collection mı? Ne yani bu? Ben anlamadım. Ne bu? Hayır, sürekli White Noise şeyi çıkıyor. Şaka mı bu? Aleykümselam Snowman, hoş geldin. İnşallah odaya susacağım. İstanbul, e, My Life'cım aleykümselam, hoş geldin. Kalbin kadar beyaz paketler, White Noise. Merhaba.
Hangi Black Ice? on dokuz Mali hoş geldin. Aleykümselam Berke. Aa! Oha! Çok güzel. Hibana'nın pistolünde oynuyorum ben. Hakeza şeyde de Goyo'da da bence gayet hoş. Çok güzel. Moku. Moku. Devam edelim. Aa, Chimera Bandit. O ara alamadığım ee, beni bende olmasını istediğim skinlerden bir tanesi. Bence bence Ela skin'i çıktı. Ya Ela ya Blackbeard. Ya Ela ya Blackbeard abi. Ya Ela ya da Blackbeard. Vigil Headgear. Enes leş çıkmazsa abi şeyim, banladım seni. Zofia kafa denilen var. Baş çıkacak. Baş charm'da bahsediyorsundur Enes inşallah. Kikes çıkacak. Headgear çıkacak. beş lira çıktı paketin içinden. Körnürcüm demiş ki abi bir Black Ice'ımız yok mu? Yok kral. Gördüğün gibi görünürde yok. Eyvallah, sağ olsun bağışın için. Paketin içinden beş lira çıktı abi. Öyle düşünün. Kendinizi bu hayatta böyle tatmin edeceksiniz. Diyeceksiniz ki aa paketten beş lira çıktı. Bir tane sarı hakkımız, bir tane mor hakkımız vardı. İkisini de çarçur ettik. Yani nasıl oluyor da dan, dandik şeyler çıkabiliyor ben anlamıyorum. Full beyaz. Bas baba bas. Velvet Shellmel on tane kalmış. Tabi Nightworks. Bugün Thatcher'a çalışıyoruz. Çok güzel bir Black Ice. Çok güzel bir Black Ice. Ben var ya thumbnail'i bu, bunu yapayım böyle. Bandit Black Ice diye koyayım, şey olsun. Bekle, bir tane daha mı mor var? Aleykümselam Pro Emre'cim, hoş geldin. Night Eagle abim hoş geldin. Ne yaptın? Aleykümselam Hakan Reis.
Allah Allah. Arkadaşlar bu skinler var mı oyunda? Ben bunları ilk defa görüyorum. Hayır varsa söyleyin bilelim yani. Biz de kullanalım bunları. Güldük eğlendik. Güldük eğlendik. Artık bir yerde bir şeylerin çıkması gerekiyor. Artık bir, bir paketten böyle güzel bir şey çıkması gerekiyordu abi. İkinci baş. Ela kostüm abi. O Ela'nın kostümü bu hesaba çıkacak. Bu sefer beklemeden aç, iyi çıkacak, beklersen bozulur. Oha, bu doğruymuş. Bu doğruymuş. Oğlum bunu ben bunu ilk defa görüyorum. Bu ne? Tövbeler olsun. Vallahi ilk defa görüyorum. Daha önce birisinde gördünüz mü bunu? Eyvallah Dissenter. E, teşekkür ederim. Körner'cim bir beş lira daha atmış. Hadi güzel bir şey demiş. Vallahi güzel bir şey çıktı kral. Teşekkür ediyorum beş liralık bağışın içinde. Aa, bir saniye bir saniye. Defender değil, Attacker. Maverick. Bak bak bak, ben Maverick'te zaten böyle bir şey kullanıyordum. Hop taktık bir anda. Bence iyi yani, bak adamlar anlamaz nasıl bir şey olduğunu. Baksana. Hangi operatör bu dersin? Üniformamızda da bu var. Tamam, bitti bu. Hatta bunu mu yapsak ki acaba? Daha da böyle şey. Neyse. Bu dursun. Ama ben bunu kullanırım. Hoş geldin. Yayındayım.
on lira da benden maaş.
Aha. on lira bağış geldi chat. Ben bugünkü yayınımı kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Kolaydı, zorlanmadık. Adal eyvallah, hoş geldin. Güzel Iceman'lerle devam ediyoruz. Hadi bundan da bir Black Ice. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bugün full Eco'ya çalıştık. Bugün full Eco'ya çalıştık. İki tane güzel Eco skinim oldu. Bak çok hoş bence. Gümüş kaplamasıyla bu tahtamsı bir şey. Son, son on bir liranı da attın mı reis? Körner'cim eyvallah kral. Çok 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 teşekkür ediyorum tüm bağışların için. Çok sağ ol reis. Çok çok teşekkürler. Emre yayına gelecek artı iki lazım, gözü gören kolu tutan. Arkadaşlar plat üç seviyesinde eli kolu tutan, bizimle beraber oynamak isteyen Ayhan abimin ve benim, hatta hakeza Sofesteyim abimin de olduğu squad'da yer almak isteyenler Discord'a gelebilir. Mesut abim hoş geldin. Parayı abim verdi ya. Nasılsın Mesut abim, ne var ne yok? Aynen bugün Eko'yla şey fullendi ya. İyi oldu. Eko'yu fullledik en azından. Mevri'ye güzel bir kafalık çıktı.
Bir tam aradığım Thermite'da da mainlerken oynamak istediğim bir başlık abi. Çünkü benim bu operatörde şansa ihtiyacım vardı. Permaton'a güvenmiyordum. Hop, ürün yerleştirmemizi de yaptık. Bu kaskla beraber artık Thermite'da çok daha iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Bitti. Evet YouTube, gördüğünüz gibi bir paket açılımının daha sonuna geldik. Bir sonraki paket açılımında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.